Bir e, kopukluk oldu internetimizde. Şu an C B İ Lab yöneticilerinden Sayın Furkan Suvay bir yolculuk sürecinde. Bu nedenle internette ulaşımı da biraz zor. E, sizden özür diliyoruz bu kopukluk nedeniyle. Şimdi söyleşimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, Sayın e, Ufuk Yaşıbeyli'de kalmıştık. Ona şu soruyu yöneltmiştim ben. iki bin bir yılı içinde Vodafone'da bir değişiklik oldu. Marka stratejisi, sloganı ve görsel kimliği yenilendi. Şirketin yeni sloganı Türkiye'de e, birlikte mümkün olarak değişti. E, peki bu ne anlama geliyor? Pandeminin bununla ilişkisini merak etmiştik ve pandemi sürecinden nasıl etkilendiler? E, bunu anlatıyordu Ufuk Yaşıbeyli. Tam bu noktada kalmıştık. Buyurun Ufuk Bey.
Teşekkür ederim tekrar. Ee, şöyle başlamıştım. Biz e, teknolojilerimizle tanınan, bilinen bir şirketiz ama teknolojilerimizin e, sizlerin hayatına kattığı hikayelerle aslında gelişiyoruz. Bu hikayelerle biraz daha işimizi ileriye götürüyoruz. E, bu perspektiften baktığımızda da e, pandemi, tabii ki az önce Didem Hanım da söyledi, kendi iş tecrübelerinden Özlem Hanım da söyledi.
Evet.
Pandemi hepimize farklı bir perspektif gösterdi. Bize ise hepinizin perspektifini gösterdi bir yerden baktığımızda. Çünkü bir anda bütün öğrencilerin eğitim sorumluluğu üzerimizde olduğunu hissettik. Bir anda bütün alışveriş merkezlerindeki satışın online'a dönmesinden dolayı veya e, healthcare product'ların satışının devam etmesinin online'a dönmesinden dolayı çok ciddi bir alışverişin bizim servis sağladığımız altyapıdan devam ettiğini hissettik. Onun bize sağladığı çok ciddi bir pandemi sorumluluğu, pandemi yükü oldu. Bütün ekibimizdeki arkadaşlar, bütün ve tabii ki diğer telekom şirketlerindeki arkadaşlar da, yani hepsini yakından tanıyoruz. Hepsinin bu konudaki o sorumluluk hissini yakından takip ettik. Birlikte e, bu konuları paylaşarak hareket ettik e, bu dönemde. E, şimdi bu dönem bize şirket olarak da zaten her şeyin çalışmaya devam etmesinden dolayı günlük işlerimizi e, devam ettirdik ama bir de aynayı kendimize döndürüp bir takım sorular sormamızı da e, beraberinde getirdi. Bu sorular birçok teknoloji şirketinin e, sorduğu sorular oldu. Kendimizi daha ileriye nasıl götürebiliriz böyle bir ortamda? Toplumu nasıl ileriye götürebiliriz böyle bir ortamda? E, daha eşitlikçi, daha fırsat eşitliğine uygun nasıl fırsatlar yaratabiliriz? E, karbon ayak izimizi nasıl daha fazla azaltabiliriz? Doğaya nasıl daha faydalı olabiliriz böyle bir ortamda? Bunların hepsini yan yana getirdiğimizde teknolojiyi ve insanı yan yana görmeye başladık. Yani bir insan varsa, bir teknoloji varsa bunun birlikte mümkün olduğunu konuşmaya başladık. Ve bunu da slogan olarak, olarak seçip bundan sonrası için de hayatımızın bir parçası olmasına karar verdik. Yani birlikte mümkün diyoruz ve daha iyiye birlikte gidebileceğimize inanıyoruz.
E, pandemi ne yaptı? Vodafone olarak, Vodafone perspektifinden pandeminin etkilerinden de biraz bahsetmek isterim. Bunu birinci ağızdan bir çalışan olarak bahsedeceğim. Yani Vodafone şirketi bana, bize, bizim ailemize ve sevdiklerimize nasıl davrandı? E, eminim bütün şirketler benzer şekilde davrandı. Türkiye'deki büyük şirketler. E, daha birinci günden itibaren bu problemin öncelikle bizim sağlığımız, bizim sevdiklerimizin, evdeki e, büyüklerimizin, küçüklerimizin sağlığı her zaman Vodafone'un insan kaynaklarının da üst yönetiminin de e, birinci önceliği oldu. Ve kişisel söyleyeceğim, benim son derece e, kendimi iyi hissettiğim, kendimi korunuyor hissettiğim bir e, algım oldu bu dönemde. Bunu her zaman Vodafone bize hissettirdi çalışanlar olarak. Birinci günden itibaren bu bilgilendirme açık bir şekilde yapıldı. Geçtiğimiz sene Mart ayının on üçü, on dördü gibi bir zamanda ofisleri kapattık, evlerden çalışmaya başladık. Hem teknolojiyi yöneten taraf olarak hızlı bir şekilde buna adapte olduk. Hem de abonelerimizin bundan mağdur olmadan kendi hayatlarını hızlıca adapte etmelerini evden e, sağlayacak ortamı yarattık kendi kendimize hızlı bir şekilde. E, umuyorum herkes de bunun etkisini yaşamıştır. Hem diyen, dinleyenler hem sizler ve ekipleriniz e, bunun faydasını görmüştür. E, o dönemde doktorlar, insan kaynakları sürekli ekipteki arkadaşların hem psikolojik durumunu hem sağlık durumunu yakından takip ettiler. O anlamda kendimizi çok güvende hissettik, onu söyleyebilirim. Ee, ama bu etki geçici bir etki olmadı tabii. Bundan sonraki hayatımızı da Vodafone şirketi olarak değiştirdi gördüğümüz kadarıyla. bir Eylül'den itibaren hibrit çalışma modelini uygulamaya başladık. Bundan da şunu anlıyoruz. Evde çalışırken kendi yönetebildiğimiz özgür ve verimli bir ortam yarattık online olarak. Ama bazı kısımları eksik kaldı tabii. Sosyalleşme eksik kaldı. Arkadaşlarımızı özledik. İnovasyon konusunda biraz daha birlikte çalışmanın daha pozitif sonuçları olduğunu, uzaktan çalışmanın biraz daha elektronik diyeyim, soğuk olduğunu gördük. Bu hibrit modelde de özgür ve verimli çalışmayı online'a bırakıp sosyal ve inovatif işbirliğini şirkette yapacak şekilde belki haftada bazen bir gün, bazen iki gün şirkette, kalan zamanlarda evden kendi programımızı uygulayacak bir modele geçtik. Bu arada da bunlarla ilgili de şirket çok fazla destek oluyor çalışanlara. Ee, online uygulamalarla servis rotasını takip etmek ve istediğimiz saatte şirkete gidebilmek, uzaktan randevu ayarlayarak şirkette değişik çalışma ortamlarının rezervasyonunu yapmak ve orada gidip arkadaşlarımızla bir araya gelmek gibi imkanları, dijital bir şirket olmanın sağladığı imkanları hem çalışanına hem de e, müşterilerine sağlıyoruz bu kapsamda. E, özetle söyleyeceğim, pandemi aslında hayatımızı Tamamen bambaşka bir noktaya getirdi. Bunu da elimizden geldiği kadar pozitif şekilde yansıtmaya devam etmek istiyoruz bundan sonra.
Ufuk Bey, çok önemli konulardan bahsettiniz. Şimdi biliyorsunuz gençler artık kendi çalışacakları yeri seçiyorlar. Yani kendileri seçilmiyorlar, onlar seçiyorlar artık. Ve dikkat ettikleri bazı noktalar var. Onlardan bir tanesi, bu şirket iklime ne kadar değer veriyor? Benim yaşadığım ortama saygılı mı? Ve ikincisi de bana saygılı mı? Ve siz çok önemli iki noktaya değindiniz zaten ama benim bundan sonraki sorum da bu olacak aslında size. Ee, karbon ayak iziyle ilgili önemli adımlarınız var dediniz. Ee, bu çok önemli bizim öğrencilerimiz için ve bir diğeri de ben kendimi güvende hissettim dediniz şirkette. Bunlar çok önemli şeyler. Şimdi ben bundan sonraki soruda size çalışanlar nasıl hissediyorlar sizin şirkette ondan bahsettireceğim sizi, müsaadeniz olursa eğer.
Teşekkür ederim.
Peki o zaman ben Didem Hanım'la devam etmek istiyorum. Didem Hanım, şimdi aynı şeyi size de soracağım. Çünkü öğrenciler gerçekten alan seçmek istiyorlar, meslek seçmek istiyorlar, şirket seçmek istiyorlar. Siz de hangi alanlardan mezunlar çalışabilir? Ve çalışanlarınıza sunduğunuz avantajlar nelerdir? Sizinle çalışmaktan memnun olduklarını düşünür, düşünüyorlar mıydı? Yani şu anda belki gayrimenkulde değilsiniz, zorlu gayrimenkulde değilsiniz ama o zaman Zorlu gayrimenkuldeyken böyle düşünüyorlar mıydı? Mutlular mıydı yani sizinle beraber? Yani gerçi sizinle beraber mutlu olmak mümkün değil. Enerjiniz buraya kadar geliyor zaten.
Evet, inanır mısınız? Yayının başından beri oturuyorum ya, oturamıyorum. Zaten benim kendi içimdeki o enerji patlaması çok fazla. Ben bunu çalışanlarıma da çok fazlasıyla yaymaya çalışıyorum. Ee, ya mesela ben masa telefonu kullanmazdım ofisin içindeyken. Eğer bir kişiyle konuşmam gerekiyorsa muhakkak yanına giderdim. Orada birebir gözünün içine bakarak e, sorumu sorar ve cevabımı almaya çalışırdım. O hiperaktif tarafım hala devam ediyor. E, bir kere yani size şöyle söyleyeyim. Her mühendislik dalının e, yer alabileceği bir sektördür. Gayrimenkul sektörü. Hani gayrimenkul dediğimiz zaman aslında ilk başta akla gelen Türkiye'de inşaat sektörü oluyor ve bunun satış pazarlaması oluyor. Ama e, ben Tesco'da şunu öğrenmiştim. Aslında gayrimenkul geliştirmek çok önemlidir. Türkiye'de bu çok yaygın değil. Yeni yeni işte son on beş seneden beri şehir planlamacılarıyla beraber biz aslında tüm şehri, e, tüm yapıları geliştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, benim de e, Öğrendiğim şey, evet ben de bir ekonomi mezunuyum ama e, Özlem Hanım'ın da söylediği gibi ekonomiden mezun olmak, rakamlarla haşır neşir olmak, e, o rakamları okuyabilmek bana çok büyük bir avantaj sağladı. Ama bir taraftan da baktığınız zaman proje geliştirmek işinin içerisinde Tesco'da öğrendiğim işi yapabilmekle de mimari ve mühendislerle, inşaat mühendisi, mekanik, elektrik mühendisleriyle çok yoğun çalışmalar yaptık. Biz de her daldan e, arkadaşlara iş imkanı var. Bakın endüstri mühendisiyseniz eğer iş geliştirmedeki arkadaşlarım endüstri mühendisiydi. Zaten inşaat ve e, bakım onarım departmanını söylemiyorum çünkü onların hepsi mühendis kökenliydi. Efendime söyleyeyim pazarlama ekipleri, satın alma ekipleri, e, güvenlik ekipleri, operasyon ekipleri. Yani benim altımda e, yaklaşık olarak on iki tane farklı departman vardı ve bu on iki farklı departmanın da çalışan arkadaşlarımın mezuniyetlikleri farklı farklı branşlar. Bir kere öncelikli olarak şu gerekiyor. Ben hep genç arkadaşlara şunu söylüyorum. Biraz önce chat'i okurken bir arkadaşımız onuncu sınıf öğrencisiyim ve uçak mühendisi olmak istiyorum diye yazdı. Ne kadar mutlu oluyorum biliyor musunuz? Özellikle lise öğrencisi kişilerin şimdiden hedeflerini belirlemesi. Arkadaşlar, eğer kafanızda bazı soru işaretleri varsa, ben bunu yaşayan bir anne olarak, İpek e, üniversite imtihanına girdiğinde hala ne yapmak istediğini bilmiyordu. Düşünebiliyor musunuz? Üniversite imtihanına giriyorsunuz ve ne yapmak istediğini bilmiyorsunuz. Şimdi ben şunu öğrendim ki o araştırdık, araştırdığım dönemde yetkinlik analizleri var. Beceri analizleri var. Yani sizin neye yatkınlığınız var, ne yapmak istiyorsunuz, neyi sevebilirsiniz. Lütfen şu e, ailenin istedikleri değil de kendi istediklerinize dönüp gerçekten içinizde ne hissettiğinizi, nasıl ben bir aşk hissediyorum, her gün koşarak e, işime gidiyorum, verdiğim, danışmanlık verdiğim şirketlere gidiyorum, oradaki insanlara dokunmak için uğraşıyorum. İşte bu bir aşk meselesi. Ben bunu seviyorum. Onlar arkadaşlar da, genç arkadaşlar da bunu eğer öğrenebilirlerse, yetkinliklerini öğrenebilirlerse ona göre de üniversitedeki dallarını seçeceklerdir ve o tarafa doğru yöneleceklerdir. Sonrasında çünkü ikinci, üçüncü sınıfa geldiklerinde ya ben doğru bir bölümde miyim, ne yapıyorum, ne ediyorum gibi sorulardan uzak kalacaklardır. Ee, yani şunu söylemek istiyorum size. Gayrimenkul sektörü sadece inşaat sektörü değil. Özellikle alışveriş merkezleri birer yaşam. Türkiye'de, özellikle Anadolu'da hala hafta sonlarında giyinip, süslenip, püslenip alışveriş merkezinin food court'una gidip yemek yiyen insanlarımız var.
Bunlar için bir yaşam tarzı oldu artık. Onların gelişmesini de sağladı alışveriş merkezleri. Çünkü bir kültür merkezi haline dönüyorsunuz aynı zamanda. Onun için her daldan arkadaşlar e, bu sektörde çok rahatlıkla çalışabilirler ve e, gelişebilirler ve yükselebilirler. O yüzden de e, herhangi bir soruları olduğu zaman zaten sizlerde iletişim adreslerimiz var. Memnuniyetle kendilerinin sorularını cevaplamaya hazırım. E, ve onlara yardımcı olabilmek için de elimden geleni yapmaya dediğim gibi hazırım. Teşekkür ederim.
İş yerinde sürekli online'sınız ama sosyal hayatınızda da sürekli online'sınız. Sürekli soru alabilirim diyorsunuz, kabul edebilirim.
Tabii tabii. Ben, ben, ben çok seviyorum çünkü e, dediğim gibi gençlerle olduğum zaman kendimi gerçekten genç hissediyorum ve ruhum tazeleniyor. Onlardan o kadar çok şey öğreniyorum ki. Yani bana ter- ters mentörlük yapan e, arkadaşlarım var.
Evet, çok haklısınız.
Başka türlü çünkü bu sektörde kendinizi yenileyemezsiniz.
Evet.
Onların gözünden bakmak zorundasınız. Z kuşağı bambaşka şekilde şu anda bir bakış açısı içerisinde. Nasıl dokunacağız onlara? Nasıl geliştireceğiz? Nasıl deneyimlerimizi aktaracağız? Onları anlamadan olmaz ki. Anla-
Çok doğru söylüyorsunuz. Ee, bunu ben çok iyi biliyorum. Çünkü üniversite öğret hocaları e, sürekli gençtirler hepsi. <laughs> Hiç yaşlanmazlar. <laughs> Çünkü biz sürekli on sekiz yirmi yaş gençlerle bir aradayız. Onlardan besleniyoruz enerjilerinden. Bize enerji veriyorlar. Sizi çok iyi anlıyorum o yüzden. Sürekli neden gençlerle beraber olmak istediğinizi.
Evet, şanslısınız. Ben size söyleyeyim. Gerçekten şanslısınız.
Evet, şanslıyız. <laughs> Peki Adnan Bey'le devam etmek istiyorum. Adnan Bey, şu an size hayranlık duyan, ben de eğlence sektöründe olmak isteyen bir sürü öğrenci vardır eminim. Sinema sektöründe olmak isteyenler ya da. Sizinle çalışmak isteyenler acaba hangi alanlardan mezun olmaları gerekli? Çalışanlarınıza ne gibi avantajlar sunuyorsunuz? Ve sizinle çalışmaktan memnun olduklarını düşünür müsünüz çalışanlarınızın? Bir de tabii stajyer kabul ediyor musunuz? Ve e, oyun sektöründe kadınlar da var mı? Kadın çalışanlar.
Tabii ki var. Eee, ve şöyle baştan başlarsak, eee, eğlence sektörü Türkiye'de çok aslında geri kalmış bir sektördü. Şimdi bakmayın, eee, bugün sinemaya gittiğiniz zaman, eee, belki dünyadaki en iyi sinemalara gidiyorsunuz. Eee, çünkü bu sinemalar yeni yapıldı, en son teknolojiyle yapıldı.
Hı hı.
Bizim getirdiğimiz mesela IMAX gibi, dijital ses gibi özelliklere yurt dışına gittiğiniz zaman her sinemada bulamıyorsunuz. Eee, yani İngiltere ve Amerika'dan daha iyi bir sinema sektörüne şu anda sahip olduğumuzu söyleyebilirim.
Eee, ben artık içinde olmasam da. Bunun gibi en-, eğlence sektöründe birçok kurumsallaşmaya müsait alan var. Eee, eğlence sektörünün tek zorluğu Didem Hanım gibi bizim gecemiz, gündüzümüz veya tatilimiz yok. Herkes tatildeyken biz çalışıyoruz. Eee, zor kısmı bu. Eee, ama, eee, ben üçüncü jenerasyonum ailemde ve hep eğlence sektöründe hem çalışıp hem eğlenmeyi kendimize bir, eee, yol, eee, olarak gördük. Eee, bir defa çalışma şartları olarak, eee, çeşitli tabii ki, eee, eee, değişik branşlardan, eee, F D R için şu anda, eee, iş başvurularını kabul ediyoruz. Stajla ilgili de, eee, bana başvururlar. LinkedIn'den beni bulabilirler, bana başvurabilirler. Ama ben başka bir şey söylemek istiyorum. Biz aynı zamanda dijital birçok yatırım yapıyoruz. Pandemi sırasında da bu yatırımlarımızı arttırmaya özen gösterdik. Mesela, eee, Müziksen diye çok iyi bir yatırım yaptık. Şu anda çok büyük bir hızla büyüyor. Türkiye'deki müzik se-, müzik, e, yapan arkadaşlarımız evlerine kapandılar Covid sırasında ve müthiş bir hızla Müziksen platformu büyüdü. Evden canlı yayın yaparak, e, müzik, e, yapıyorlar ve insanlar seyredip onlara işte, e, gül atıyor veya şampanya içiyor tabii dijital olarak ve bu, bu, bu şekilde ücretsiz çalışan bir model, e, çok başarılı oldu ve, e, şu anda, e, girişim olimpiyatlarına Türkiye'yi temsilen gidecekler. E, aynı şekilde, e, dijital, e, ofis, e, için Atlas Ofis diye bir projeye yatırım yaptık. E, Ufuk Beylere hemen yollayacağım kendilerini de. E, ofis ortamını hem V R'da hem, e, hem de, e, bilgisayarlarda, e, bir gerçek ofis ortamının içinde dolaşarak yaşadığınız bir alan oluşturduk. E, orada toplantılarınızı yapıp prezentasyonu yapabiliyorsunuz, kahve içebiliyorsunuz. E, çok hızlı o da dünya çapında büyümeye başladı. Biz onun için dijital yatırımlara devam ediyoruz. Ee, bir yandan da lokasyon yatırımlarımıza F D R ile devam ediyoruz. Onlar da bu e-sports konusunda büyüyecekler. F D R'nin ve diğer şirketlerin şöyle bir, benim yatırım yaptığım şirketlerin şöyle bir nosyonu var. Ee, Birleşmiş Milletler Kalkınma Hedefleri diye on yedi tane hedef var biliyorsunuz. Bu hedefleri biz duvarımıza yazdık ve orada, e, ark-, gelen ziyaretçilerimiz fikirlerini yazıyorlar. E, ilginç fikirler geliyor. Mesela ilk gelen fikirlerden bir tanesi eşit kadın ve erkek işe alma yapmamızdı. Şu anda şirket politikasına aldık bunu. Eee, aynı şekilde, eee, mesela pisuvarlarımızda su kullanmayan dediler. Şimdi susuz pisuvarlara çevirmeye başladık. E, şimdi elektriğimizi, e, çatıda üretelim diyorlar. Onunla uğraşıyoruz. Sponsor firmalarla konuşuyoruz. Yani, e, bu iletişimi, e, gençlerle yapmak ve hem onlara bu, bu hedefleri anlatmak hem onların önemsediği sıralamayla şirket politikalarımızı almaya çalışıyoruz. Ee, ve tabii ki, e, elimizden geldiği kadar, e, eşit miktarda işe alım yapmaya çalışıyoruz cinsiyet olarak.
Ne kadar inovatifler değil mi gençler? Yani elektrikle üretim, yani elektriği düşünün diyor, suyumuzu düşünün diyor, iklimi düşünün, e, dünyayla, çevreyle ne kadar ilişkililer aslında gençler.
İnanılmaz, inanılmaz.
Genç, gençlerden gerçekten öğrenecek çok şeyimiz var. Biraz dinlemek lazım belki gençleri. Sizleri biraz dinlememiz lazım bizim. <coughs> Çok özür diliyorum. Ee, ben e, müsaadenizle Özlem Hanım'la devam etmek istiyorum. Özlem Hanım, e, sizin tabii çok sayıda çalışanınız var. E, ve e, hala da sizde çalışmak isteyenler vardır mutlaka şu anda bizim aramızda da. Hangi bölümlerden mezunlar sizinle çalışabilirler? İlla kimya mı olması gerekli ya da ila, ilaçla ilgili bir şey mi olması gerekli, biyoloji gibi? Ee, ve e, sizinle çalışmak isteyenler hangi özelliklere sahip olmaları gerekli? Çünkü sizin farklı bir alanınız var ve belli belki